Uyan yârim uyan söndü yıldızlar gün karşı tepeden doğmak üzeredir. Her sabah güneşi seyreden kızlar mahmur gözlerini oğmak üzeredir. Uyan yarim, sesler geldi derinden. Karanlık oynadı, koptu yerinden. İlk ışık kapının eşiklerinden. Şimdi bir gölgeyi kovmak üzeredir. Sevgilim, kapımı çaldı aydınlık. Baygın gözlerimi aldı aydınlık. İçimde tıkandı, kaldı aydınlık. Bu aydınlık beni boğmak üzeredir. thank uh you -oh.